Sevgili öğrenciler, İnşallah gelir, bir an önce biter dediğiniz gün nihayet geldi. Bu arada biliyorum, ülke adına, dünya adına sıkıntılı günler geçirdik. Ama sizler bunların hepsinin üzerinden başarıyla geleceksiniz. Eminim kalbinizin güzelliği, kalbinizin iyiliği yaptığınız netlere ve başarılara yansıyacaktır. Sizleri çok çok seviyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.
Canlarım, çok çalıştınız, çok yoruldunuz. Belki bazen isyan ettiniz ama asla pes etmediniz. Şimdi emeklerimizin karşılığını alma zamanı. Hepinizle gurur duyuyorum ve hepinize çok güveniyorum. Sizi o güzel yüreğinizden öpüyorum. Başarılar.
Değerli öğrencilerim, bir yıldır çalıştığınız, bazen çalışmaya çalıştığınız, endişelendiğiniz, streslendiğiniz, hatta bazen sonucunu hayal ettiğiniz gün gelmek üzere. Bu bir yıl nasıl olursa olsun çalıştığınız ve asla pes etmediğiniz için öncelikle kendinizle gurur duymalısınız. Çünkü biz Boğaziçi ailesi olarak sizinle gurur duyuyoruz. Sınavda gönülden başarılar.
There are only 5 units that you are responsible for my lesson. Yes, you have 5 units. So I know you can do it. I believe you. I wish you success.
Değerli öğrencilerim, hayallerinize doğru uzanan bu uzun ve meşakkatli yolun ilk yol ayrımında size yürekten inanıyor ve başarılar diliyorum. Siz de kendinize inanın. Unutmayın, sınav sonucu ne olursa olsun siz daima çok değerli ve biricik kalacaksınız.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, "Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir" demiştir. Sevgili öğrencilerim, benim hepinize inancım tam.
Çocuklar, bu sınav sizin için yeni bir başlangıç. Geriye değil hep ileriye bakmanızı istiyoruz ve tüm öğretmenler olarak biz her zaman sizin yanınızdayız. Başarmak yolun yarısıdır dedik ve çok az bir süremiz kaldı. Kalbimiz sizinle, başarılar diliyoruz.
Değerli öğrencilerim, bu cumartesi günü yapılacak olan LGS sınavında sizlere başarılar diliyorum. Bu süreçte daima yanınızda olan tüm öğretmenlerime ve ailelerinize teşekkür ediyorum.
Meşakkatli ama bir o kadar da güzel bir yolun ilk ayrımına geldiniz. Çok emek verdiniz ve her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Güzel kalpleriniz başarılara doymasın. Başarılar.
İnanıyorum ki o gün yüzünüzde bir gülümsemeyle mutlu bir şekilde çıkacaksınız sınav salonundan. Başarılar dilerim.
Çocuklar, kendinizi nerede hayal ediyorsanız orada olmanız dileğimle. Bizler sizlere inanıyoruz. Sizlerin de kendinize olan inancı tam olsun. Başarılarınız daim olsun.
Bu sınav hepiniz için önemli olduğunu biliyorum. Ama şunu unutmayın ki lise hedeflerinize ulaşma yolunda sadece bir merdiven. Bu merdivenin iyi olması önemli. Ama burada önemli olan sizsiniz. Sizi seviyorum ve yolunuzun açık olmasını diliyorum.
Sevgili öğrencilerim, çok emek edip çok çalıştığınız sınava bu hafta sonu gireceksiniz. Bu yolculukta sizlere yetişmenize emeği olan değerli öğretmenlerime, tüm idarecilerime ve destek personelime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizleri bizlere emanet eden, güvenip inanıp da sizlere, bizlere gönderen ailelerinize de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgili öğrencilerim, gireceğiniz sınavda başarılı olacağınıza olan inancımla hepinizi sevgiyle kucaklıyor, yanaklarınızdan öpüyorum.